Şimdi
Bence Oğuzhan da tadını çıkartıyor bu oyunun. Çünkü çok hazırlıksızlar onlar. Muharrem İnce <laughs> seçmenle bu kadar sosyalleşmeye alışkın bir adam değil ki zaten.
tabii parti geleneğinde falan. İşte asıl burada sormak istediğim şey şu.
Yani.
Biz burada tabii ki bununla bir televizyon programında aynen söylediğin gibi işte Fatih Altaylı ya da Mehmet Akif ya da başka birisi. Orada zaten 3 aşağı 5 yukarı konuk biliyor ne olacağını.
Tabii.
Ve zaten oradaki kanalın konjonktür içindeki yeri, duruşu, patronun ricası, berikinin bilmem bir sürü faktör girebilir. Giriyor demiyorum ama bir sürü faktör girebilir. Ama burada senin 2 sorun, 3 sorun var.
En fazla.
Onun dışı tamamen hem konuğa hem salona hakimiyet ve denge meselesiyle geçiyor. Görüyorum beynin nasıl çalışılıyor, kaç milyon nöron öldürüyorsun <laughs> acaba o bir seansta. Fakat burada seyircinin de performansını sorgulamak lazım. Yani oradaki gençler özellikle, gazeteciler soru sorduğu zaman zaten biliyorsun, tamam bu zaten bildiğimiz şey oluyor.
Tabii.
Orada bilmediğimiz, tanımlayamadığımız ve en çok anlamak ve tanımlamak istediğimiz gençler. O gençler, onları nasıl buluyorsun? Onu merak ediyorum.
Yani tabii enteresan eleştiriler de geliyor. Neden böyle boş sorular soruluyor dendi bir ara. Bir ara işte bu gençler niye böyle sorular soruyor dediler. Ama biz bir istatistik yaptık. Bugüne kadar 11 bölüm çekmişiz. Her bölüme 600-700 kişi geliyor. Bunları 15.000 kişi arasından soruları yani başlık alarak seçiyoruz. Diyoruz ki bu çok güzel soru sormuş. Abi bunun aynı sormuş. Bu ne saçma bir soru kardeşim falan gibi eyleme yapıyoruz. Ve onu 600-700'e indiriyoruz. <clears throat> Gençler geldiğinde ortak bir istatistik aldığımızda da bugüne kadar 5000-6000 genci ağırlamışız. Ve hepsi birbirinden farklı insanlar. Ha, tabii ki sabah programları gibi müdavimlerimiz var. 5-6 tane genç arkadaşımız inanılmaz. Her bölümde varlar. Bir şekilde atlatıyorlar. Ekibi giriyorlar içeri. Ama onun dışında 5-6 bin kişi değişmiş. Balıkesir'den gelmiş birisi, birisi Van'dan gelmiş, Diyarbakır'dan gelmiş, Ankara, İstanbul'dan gelenler var.
Ve söyleyecek bir şeyleri var. En önemlisi o.
Elbette.
Onlara söz hakkı tanıyorsun.
Yani bazen aşağılamaya çalışıyorlar o çocukları da. Diyorlar ki yani bu sorular ne? Ya sizin kitle niye böyle? Bizim kitle diye bir şey yok orada. Bizimle ilk defa tanışan insanlarla dolu salon aslında o esnada. Çünkü biz talk show programı falan yapıyoruz. Eğlenceli bir kitlemiz var. O kitleyle yaptığımız kalabalık, yani oluşturduğumuz kalabalık çok ayrı oluyor. Siyaset programında gelen kitle çok ayrı oluyor. Şimdi insanlara onu anlatmaya çalışıyoruz. Her bölüm gençler geliyorsa demek ki bizim memleketin gençleri bir profil oluşturabiliriz gençler için yani bu programda diyoruz. Ama en azından bu Cem Yılmaz'ın anlattığı bir şey vardı. Hani diyordu ya biz komedyeniz, bizim yapamadığımız şakayı halk bize yapar. Çünkü onun öyle bir çekincesi yok. Hani bu şaka nereye gider çekincesi yok. O yapacak onu, onun ağzından çıkar diyorlar ya.
Gençlerin ağzından çıkacağı da biz hükmedemiyoruz o yüzden. Benim en çok hoşuma giden o. Yani öyle bir soru soruyor ki bunu televizyonda sormazsın. Bir gazeteci asla sormaz. Ama genç sorduğu zaman siyasetçi donup kalıyor. Benim de donup kaldım çok oldu. Bunu nasıl sordular gerçekten falan <laughs> diye. Ama en azından bir şey soruyorlar. Yani Twitter'da saçma sapan dolaşan o başlıklar var. Elbette onları da genç adamlar bakıyorlar Twitter'da. Demek ki bu gündem olmuş. Ekşi'de bu gündem olmuş. Bunu sorayım diyen elbette çok ama bir taraftan da içten içe ya ben buna oy vermek istiyorum ama şuna da oy vermek istiyorum. Hangisi arasında seçim yapacağım falan diyen çocukların da gençlerin de bir anda böyle ağzından çıkan sorularda elbette yön veriyor programa yani. O yüzden
En şaşırdığın hangisi? Ben onu çok merak ettim şu anda.
sorulardan mı efendim?
Sorulardan böyle sen biraz evvel dedin ya bu nasıl sorulur diye.
Yani elbette aslında en şaşırmamam gereken ama beni o anda dumura uğratan soru şeydi. Abdülatif Şener beyefendi konuk geldiği zaman nasıl kurban kesilir tartıştık.
Şaka.
20 dakika. Yani ben hatta en sonunda patladım yani. Dedim ki bunun için dedim ATV'de milyonlar kazanan insanlar var dedim. Yani milletin dedim ekmeğini elinden almayın. Onları dedim onlar tartışsın siz de izleyebilirsiniz dedim. Biz başka bir şey tartışalım.